Dostum merhabalar. Bugün pasif agresiften konuşalım istiyorum birazcık. Pasif agresif kişilik yapılanması ve pasif agresif insanlar. Bazen onları anlayamayabiliyoruz. Çünkü onlar gerçekten bu agresyonun sessiz tarafı, zaten adı da üstünde pasif dediğimiz tarafta kaldıkları için bazen hissedemeyebiliyoruz, bazen anlayamayabiliyoruz. Allah Allah, neden şimdi böyle bir <laughs> falanlara filanlara maruz kaldım gibi düşünebiliyoruz. O bir pasif agresyon örneği aslında. Pasif agresif insanlar genelde çok öfkelerini dışa vurumcu değillerdir. Yani diyeceksiniz ki öğrenmediler mi öfkesini dışa vurmayı ya da ne yaşadı da öfkesini dışa vuramıyor? Şimdi ebeveynleriyle büyürken eğer mesela ebeveynlerden bir tanesinin genelde öfkesini dışa vurmadığını ve genelde sadece imalarla hayatını devam ettirdiğini, bir şey istediğinde açık açık söylemediğini, tam sinirleneceği anda aslında acısını başka yerden çıkarttığını gören bir çocukluk geçirdiyse eğer karşı taraf, orada onu öğrenmiş olabiliyor. Tabii ki temelinde güvensizlik yatar aslında baktığımız zaman. Net ifadelerden kaçınırlar. Kendini net ifade edemez çok fazla pasif agresife sahip insanlar. Ve bir mutlak gerçekleri vardır. Yani onu böyle öfkenin de bir tadı var tabii. Hani ben her zaman şunu savunuyorum. O tadı da kaçırmak bir zaman sonra tabii ki öfke kontrol problemi yaratıyor. Ne öyle olmalı ne de bir pasifize durum olmalı aslında. Bir tartışma yaşanacaksa o tartışma sağlıklı bir şekilde yaşanmalı ve bitmeli. Bir tartışmaktan korkmayın bu arada, onun da altını çizeyim. Yani bakın kavga etmek demiyorum, tartışmaktan korkmayın diyorum. Çünkü tartışmak neticesinde bize bir şey öğretiyorsa eğer çok sağlıklı bir durumdur. Yani biz eğer bir konuyu tartışıp üzerinde her iki tarafta yapılması gerekenleri ve yapılmaması gerekenleri özdeş bir noktada toplayabiliyorsak o çok sağlıklı bir durum. Ama valla tartışma nasıl desem, şöyle bir örnek vereceğim. <laughs> Günümüzdeki tartışmalar, mesela Türkiye'deki meclis tartışmalarını düşünelim. Vekillerin böyle saç başa birbirine girdiği, <laughs> yani hem çok gülünç hem çok acı tabii ki. Böyle bir tartışmadan bahsetmiyorum. Yani hani hatta o tarz bir yapılanmanın bile tartışmayı bir takım yerlere çekiyor olması, o da çok acı ve kötü bir şey tabii ki. O yüzden örnek oluşturacak, maalesef işte bizim ülkemizde de o tartışmalara örnek oluşturacak bir yapı da çok fazla olmadığı için insanlara sağlıklı tartışmayı anlatmak zorunda kalıyoruz. Bunun bir mecburiyet olması ayrıca çok üzücü bir durum. Yani bakın böyle tartışın Şöyle kavga edin. Yani bunu öğretmek zorunda kalmak da gerçekten çok kaotik, çok girdaplı bir serüven ve süreç aslında. Hoşlanmıyorum. Onun da tadından çok hoşlanmıyorum. Onu da söyleyeyim yani. Ama pasif agresiflere gelirsek eğer, pasif agresiflerde tartışma dediğiniz olay öyle çok tartışma gibi olmaz. Yani tartışamazsınız çok fazla. Çünkü orada bir ifade yok, netlik yok orada. Genelde imalar üzerinden, atılganlık yok. Yani mesela tartışmalarda bir fikir belirtme vardır, bir atılganlık vardır. İşte daha çok somut örneklerle mesela ilerleyebiliriz orada. Pasif agresyonda da tam tersidir durum. Orada öyle bir atılganlık söz konusu hiç değil. Öyle bir kendimi ifade edeyim. Kendisini o kendince ifade ettiğine inanıyor ama imayla inanıyor. Yani bir işveren düşünün. İşte işveren karşı tarafa diyor ki elemanına ya da çalışanına, işte atıyorum şu raporu bana 2 gün içinde hazırla getir dedi. O oradan aslında herhangi bir şeye sinirlendi. 2 gün sonra o raporu hazırladı ve eksik hazırladı. Karşı taraf diyor ki ama sen diyor burada şunu eksik hazırlamışsın diyor. Sen onu da mı bekliyordun ki diyor. Yani sorumluluk almayı çok sevmezler. Sorumluluk üstlenmezler mesela. Ha onu da mı bekliyordun deyip karşı taraf orada ya kendini suçlu hissedecek ya da Allah Allah nasıl yani onu da mı bekliyordum deyip bir kafası karışacak. Ama o kendince oradaki o imayla aslında agresyonunu bir şekilde açığa çıkardı ve vurdu. Dışa vurumları çok fludur o yüzden. Yani pasif agresif kişilere baktığınız zaman onların nerede, neden, ne şekilde sinirlendiklerini anlamanız biraz zaman alır. Yani o normaldeki öfkeyi göremezsiniz onlarda. Çünkü adı üstünde orada bir pasiflik söz konusu. Yani bu burada bana sinirlendi ama belki de sinirlenen insanın tepkimesi değildir o. Genelde hep ima ve hep bir dolaylı yol var. Yani o kadar dolaylı, o kadar girdaplı, labirentli ki o yollar. Öyle olduğu için pasif agresif kişilerin genelde biz duygusunu ortaya çıkarmak isteriz. Bakın öfkesini demiyorum. Yaşadığı duyguyu ortaya çıkarmak isteriz. Yani orada bir duygu var. O duygunun adı ne? O duygunun adı öfke mi, nefret mi, hınca hınç bir tartışma mı, kavga mı istiyor? Ne istiyor, oradaki duygunun adı ne? O yüzden genelde pasif agresyonu olan insanlara ben atılganlık becerisi geliştirmek taraftarıyım. Yani bir şey olduğunda, bir şey ifade edilmesi gerektiğinde daha sorgulayıcı. Yani şöyle şöyleydi, bir de sen anlatır mısın bana bu durumu? Bir şey oldu, atıyorum şöyle bir durum oldu, ben olsaydım sinirlenirdim. Sen burada öfkelenmedin mi?
Bu seni kızdırmıyor mu? Kızdırmadı mı mesela? Ya da bu sende ne uyandırdı? Bu sana ne yaşattı? Ne düşünüyorsun bu konuda? Ne hissettin sen? Ne hissediyorsun şu anda? Ne düşünüyorsun bu konuda? İzin vermek biraz daha. Çünkü çocukluk dönemine dayandığı için orada belki de pasif agresyonlu bir ebeveyn de gördü. Yani sinirlenip işte o şey modeli, tabağı sebebini anlamadığınız bir şekilde çat diye masaya koyan bir anne de olabilir. İşten geldiğinde sebepli sebepsiz bir şekilde küsüp oturan bir baba da olabilir o. İşte oradaki o yapılanmayı karşı taraf yaşayıp onu öğrendiği için, o rol modeli aldığı için kendi ilişkilerinde de tabii ki onu sürdürüyor. O yüzden ne olmuş oluyor? İlişki atılganlık yerine imalarla devam etmiş oluyor. İmalar olduğu zaman da kapatıcı olmamak gerekiyor. Yani bize bunu ima etti. Kimi karakter vardır hiç üstüne alınmaz o imaları. İstediğin kadar ima etsen. Ama orada mevzuyu kangren etmek var işte. Orada mevzunun yani o mevzunun bir şeyi var, bir yapı taşı var, bir kilometre taşı var. Sen orada onu böyle bastım, sıfırladım gibi bir şey söz konusu değil o mevzuyu. Bazı insanlar vardır. Mesela bir takım danışanlar şey derler, duvarla tartışıyormuş gibi hissediyorum kendime. Mesela ifade etmeye kalktığımda da. O yüzden biraz izin vermek, o atılganlık becerisini geliştirmesi adına bir şey mi oldu? Ya da paylaşmak ister misin? Çünkü ben de bunu öğrenmek istiyorum ve iyi hissetmiyorum. Sen iyi hissetmediğin için ben de iyi hissedemiyorum. Konuşsak, bir çözüm bulsak, daha esnek, daha empatik bir, yani daha somut örneklerle gitsek. Atıyorum mesela çok dolaylı anlatacağı için sonuçta o bir biriktiricidir. Pasif agresyonlu kişi biriktirmeyi çok sever. Yani öfkeyi o biriktirir içinde. Ve saçma sapan yerlerde onu yansıtır. Yansıttığına inanır. Karşı tarafta aslında yansıtıp yansıtılmadığından eser yok. Bilmiyor ki adam ya da kadın yani. Aa, bu ne yapıyor deyip geçebilir de yani. <laughs> Öyle mi? Gibi imalar bir zaman sonra ilişkide bir diğer tarafı yormaya başlıyor. O yüzden o atılganlığı öğretebilmek adına da sizin yapmanız gereken şey somut örnekler. Dün böyle yaptığım için mi böyle oldu gibi. Her insan hatasını bilir bu arada. Yani çoğunlukla o bilinir. Eğer o bir yanlışsa ve bir hata yapılmışsa bilinir. O bilinmez diye bir şey yok. Ha, bilmiyorsak da ki olabilir. Pasif agresyonlu insanlar dediğim gibi birikimi severler yani. Öfkelerini de biriktirirler. Çünkü oradaki öfke zaten pasifize ediliyor içeride yani. Öyle olduğu için de bence sorulmasından taraftarım ben. Ve somut bir şekilde de sorulmasından taraftarım. Yani gelip evet bu bir problem, hani ne oldu?
Burada çünkü bir şeyi istemem. Yani günah çıkarıcı bir ruh tarzında değil de hani böyle böyle mi oldu? Bu sebepten mi? Dünkü yaşadığımız olay mı? Atıyorum bir ay önceki olay mı? Ha şimdi diyeceksiniz ki kardeşim ben bir önceki ben dün ne yediğimi unuttum ben. Bir ay önceki olayı o unutmaz. Pasif agresyonlu birey unutmaz onu. Ama size de hatırlatır. O atılganlık becerisini geliştirebilmek adına o yüzden sizin daha açık, seçik ve net sormanız taraftarıyım. Sorduğunuzda o bir ay önceki mevzunun tekrardan bir ana detaylarının üzerinden geçildiğinde o size güzellikle aslında hatanızı gösterebilir. O yüzden bundan taraftarım ve mutlaka ve pasif agresif bireylerin kendi içlerinde bu agresyonu çok sık yaşadıkları için işte geceleri diş sıkmaları olabilir. Tam bağıracağı noktada onu susup yutması gerektiğine inanır. Çünkü şimdi burada olmaz. Çok çirkinleşebilirim, çok da kontrolümü kaybedebilirim. Yani belki de öfkelendim, kendimi kaybettim algısı da var orada. O kadar olay başka boyutlara gider ki kendime hiç güvenmiyorum. Hiç o öfke yoluna ben girmeyeyim. Bunu pasifize edeyim. İşte dişimi sıkayım gece. Tartışma anında elimi sıkayım. Bir derin nefes alayım. Sakız çiğneyim. Bir şey yapayım da hani o durumu ben bir indirgeyim. Sağlıklı bir durumu asla değil. O atılganlık içlerinde olmadığı için ve o beceriyi geliştiremedikleri için de doğru bir tartışmaya girmeleri pek söz konusu olmuyor. Siz kendi kendinize tartışıyorsunuz. O genelde imalarla hareket edecek. O yüzden açık seçik sorarsak o ilişkiyi bir şekilde zenginleştirmeye çalışırsınız diye düşünüyorum ben. İnsanlar konuşa konuşa anlaşırlar. Konuşulmadığı sürece anlaşmanın mümkünatı yok, bir yolu da yok. Ama eğer gerçekten imasız, empatik olduğu gibi, yani o ilişkinin derinliği, kimliğini bilmek. İlişki derinliği hayattaki en önemli şeydir. O ilişkinin bir derinliği vardır. Yani bir birey eğer kalkıp bir bireye ben senden ayrılmak istiyorum dediğinde karşı taraf aa deyip şaşırıyorsa bu çok tehlikeli bir durum. Çünkü o ilişkinin derinliği yok. Belli ki o taraf ilişkinin içinde değil yani. O derinliğe ulaşamamış. O yüzden mümkünse ilişkinin derinliğini, ilişkinin empatik yönlerini bulmak, aramak. İlişki çok ince bir yapı ve çok zaman harcanması, çok özverili davranılması gereken bir müessese. Yani öyle olduğu için de aman ya bugün surat asar, bugün iki trip yapar, yarına geçer gibi düşünmeyelim. En azından pasif agresifler için düşünmeyelim. Çünkü biriktirirler. Biriktirdiğindeki o tap nokta, o son nokta nedir, nerede çıkar, ne şekilde çıkar? Bunu biz de bilmiyoruz.
Belki çıktı. Belki çıkmadı. Belki kendi bedeninden çıkıyor her an. Her an stresör bir faktörün içinde. Her an hep bir şeyleri bastırması yönünde kendine telkinlerde bulunuyor. Tehlikeli ve tatsız bir yaşam. O yüzden mümkün olduğunca lütfen konuşarak pasif agresyonlu bireylere net bir şekilde yaklaşırsak eğer ilişkide o problemi de çözeriz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.